Merhaba FMA ailesi. Şimdi antrenmandan çıktım. Size bir iki dakika bir şey söylemek istiyorum. Sayfamızda birçok arkadaşımız protein tozlarını büyülü, sihirli değnek sanıyorlar. Ama öyle bir şey yok. Yani supplement satışı yapıyorum. Bu işin ticaretine uğraşıyorum ve bir nevi de araştırıyoruz. Yani insanlar gözünde protein tozlarını çok fazla büyütmesin arkadaşlar. Protein tozu insanı kaslı ya da devasal bir şey yapmıyor. Sadece gıda takviyesi üzerinde yazdığı gibi. Önemli olan sizin beslenmeniz. Gün içerisinde beslenme çok önemlidir. Yaptığınız antrenman, uyku, dinlenmek, bunlar sırayla birbirini takip eden bir zincirdir. Bu zinciri iyi bir şekilde yaptığınız sürece başarılı olursunuz ve gelişimi sağlarsınız. Sayfada birçok sorular geliyor. Bazıları güzel sorular, bazıları çok saçma sorular geliyor. Kusura bakmasın kimse. Ama cevaplamak zorunda kalıyoruz ve cevaplıyoruz. Birçok hocamız da aynı şekilde cevaplıyorlar. Bunların hepsine tek tek Allah razı olsun. Dediğim gibi protein tozlarını ele aldığımızda insanlar protein tozunu çok büyük şeyler sanıyorlar. Bugün mağazama gelen bir arkadaş, örnek vereyim size. Abi protein tozunu yapınca işte kaslarımız büyüyecek mi, kas olacak mı diyorlar. Yani öyle bir şey yok. Protein tozları dediğim gibi gıda sonuçta. Yani çok büyük bir şekilde ümit bağlamamak lazım gerektiğini düşünüyorum. Yani sayfadaki arkadaşlarım da aynı şekilde yani protein tozunu alınca işte kasım olacak mı, karın kası olacak mı vesaire sorular geliyor. Özelden de olsun ve gruba atılan sorular, paylaşımlar olsun. Yani böyle bir dünya yok. Sadece gıda takviyesi ve sadece süreci hızlandırıyor arkadaşlar. Yani kasların, yıpranan kaslarımızı hızlı bir şekilde tamirini sağlıyor. Bunlar için gerekli sporcu gıdaları. Yani bu konuyu değinmek istedim. Çünkü insanlar çok şekilde abartıyorlar. Sihirli değnek olarak görüyorlar. Yani sihirli değnek diye bir şey yok. Bunu da burada belirtmek istiyorum. Önemli olan sizin gün içerisinde beslenmenizi iyi yapın. Etinizi, tavuğunuzu, balığınızı, bulgur, pirinç aynı bu şekilde. Bunları iyi bir şekilde besleyin arkadaşlar. Gerisini zaten elde edeceksiniz. Bir de çalışmaya bakın. Protein tozunu fazla güvenmenin bir anlamı yok. Yani tamam bu işi yapıyorum, supplementçiyim ama biraz da samimi olmak lazım. Tamam biz de kullanıyoruz. İhtiyacımız. Aradaki kısa süreyi kapatıyor. %70 beslenme, %10'lu supplemente borçluyuz. Dediğim gibi bunu böyle noktalandırabiliriz.
Bunu da FMA grubundaki arkadaşlarımız da şunu not alsınlar. Yani bunu çok tüm samimiyetimle söylüyorum. Umarım bu videoyu izledikten sonra, son dinledikten sonra onlar düşünecekler. Yani protein tozlarını devasal bir şey olarak görmeyin. Lütfen. Yani sihirli değnek olarak da hiç görmeyin. Yani sonuçta emek. Bir şeyler yapıyorsun. Yani beslenmeyle. Yani bugün baktığımızda sporcu arkadaşların en az aylık 1500-2000 liraya civarında bir beslenmesi oluyor arkadaşlar. Yani günlük 1 kilo ya da yarım kilo tavuk yiyorlar yani. Aynı zamanda bulgurudur, yoğurdudur, yumurtasıdır. Yani bunları da hesaba katalım arkadaşlar. Yani protein tozu alıp her şey olacak diye bir şey yok. Ben bunu anlatmak istedim. Umarım genç arkadaşlarımız da, bu işe yeni başlamış arkadaşlarımız da bunu anlamışlardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. FMA'yı ve FMA ailesini çok seviyorum. Oradaki bütün üyeler gerçekten de iyi insanlar, iyi şeyler yapmaya çalışıyorlar. Umarım daha güzel şeyler yapacağız hep beraber. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.